Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Neml suresinin kırk birinci ayet-i kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle nekkirû leha arşaha nanzur etehtedi em tekûnu minellezîne lâ yehtedûn. Süleyman aleyhisselam Belkıs'ın arşını getirdikten sonra adamlarına dedi ki, onun arşının ona ait olduğunu hemen söylemeyin, biraz onu deneyin bakalım, arşına bir baksın, o arşı tanıyacak mı, tanımayacak mı, bu arş benim arşım diyecek mi, demeyecek mi, veya bu benzeri mi diyecek, yoksa ne diyecek, bir bakalım. O yüzden birden bu senin arşındır, gel arşına otur demeyin. Arşı, o arşının e, kendisi tarafından tanınıp tanınmayacağına bir bakın der. E, ve bakalım bilecek mi bilmeyecek mi? فَلَمَّا جَاءَتْ قِيلَ اَهَاكَذَا عَرْشُكِ. Ne zaman ki Belkıs içeri girer, arşı görür, derler ki senin arşın buna benziyor mu? Senin de böyle bir arşın var mı? Veya senin arşınla bu arş arasında bir benzerlik var mı? Yani bu senin arşın demiyorlar. Senin arşına benziyor mu diyorlar. Soru bu. Galet keennehu hu. Belkıs dedi ki sanki onun aynısı.
وَاُوتِينَا الْعِلْمَ مِنْ قَبْلِهَا وَكُنَّا مُسْلِمِينَ. Biz daha önce, ondan önce e, ilim sahibi olduk. Bize ilim verildi. Biz Müslümanlardandık. Ne ilmi verildi? E tabii ki bu arşın Sana'dan e, Süleyman Aleyhisselam'ın sarayına getirilmesi. Nasıl getirildi? Göz açıp kapayıncaya kadar. Bu bir ilim. Bu ilim, yani bu hayal ürünü bir şey değil. Böyle bir şey ilim yoluyla yapılmış. İlimle yapılmış. Bu bir ilim. İfrit yerinden kalkmadan kalkana kadar getiririm demişti. Ama bir insan, ilmi olan bir insan dedi ki gözünü açıp kapayıncaya kadar getiririm. Bu bir ilim. İlimle bunu söyledi. Ve bize senden daha önce ilim verildi, zira biz Müslümanlardandık her zaman. Her zaman Müslümandık. Ve bu ilim e, bize bahşedildi diyor Süleyman Aleyhisselam. وَصَدَّهَا وَصَدَّهَا مَا كَانَتْ تَعْبُدُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ اِنَّهَا كَانَتْ مِنْ قَوْمٍ كَافِرِينَ. Bunun üzerine e, Belkıs daha önceden tapmış olduğu bütün güneşler, yani güneşi, e, diğer taptığı şeyleri, putların hepsini e, o anda o ihtişamı görünce, o ilmi görünce, o ilmin de Müslümanlarca elde edildiğini, Müslümanların medeniyetinin ilim, bilim medeniyeti olduğunu, çok zengin olduklarını, her yönden çok ileri gittiklerini fark edince, görünce putperestliği bırakıyor. Taptığı bütün o putları artık terk ediyor. Bunun yol olmadığını, bunun bir gericilik olduğunu, bunun bir yobazlık olduğunu düşünüyor ve terk ediyor.
İnneha kânet min kavmin kâfirin. O muhakkak ki inkarcı bir kavimdendi. Kim? Belkıs. Daha önceden neydi? İnkarcı bir kavimden. Güneşe tapan bir kavimden idi. Ama derhal bütün bu inkarcılığı, putperestliği, Allah'tan gayrısına kulluk yapmayı o anda terk ederek Müslüman oldu. Burada görüyoruz ki insanların İslam'a girmeleri için İslam medeniyetinin çok mükemmel bir medeniyet olması lazım. İnsanların e, ilme, bilme önem veren, ahlaklı, düzgün, yüksek bir e, ahlak ve medeniyet sahibi, ilim sahibi bir medeniyetin, medeniyetlerinin kurulu olması lazım ki dışarıdan insanlar bunu görsünler, bu güzel medeniyetin inançtan kaynaklandığını anlasınlar. Böyle yüksek bir medeniyeti kurmanıza inancınız sebep olmuştur. Öyleyse bu inancı biz de tanıyalım, bilelim. Bu inançta biz de olalım. Sizin nasiplendiğiniz gibi ilimden, irfandan, medeniyetten, ahlaktan, adaptan biz de nasiplenelim diyecektir. Ama İslam medeniyeti geri kaldıysa, e, fakirlik içerisinde e, bir çare kaldıysa, ilimsiz kaldıysa, irfansız kaldıysa, o takdirde kimse bu medeniyeti alıp da e, o medeniyetin e, içinde olan o dini benimsemez. İnsanların ahlakında zafiyet varsa, insanların alışverişte birbirlerini kandırdıklarını görüyorsa, insanların yalan konuştuğunu görüyorsa, insanların ahlaki zafiyetlerinin olduğunu görüyorsa, hiç kimse o insanların sahip olduğu dine gelmez.
Qile leha udhuli as-sarha. Belkıs'a dendi ki hadi şimdi sen şu saraya bir gir, köşke bir gir denildi. فَلَمَّا رَأَتْهُ حَسِبَتْهُ لُجَّةً وَكَشَفَتْ عَنْ سَاقَيْهَا. Belkıs köşke, saraya adımını atınca sarayın önünde bir giriş var. Bu girişte kendisine havuz gibi görünen, su gibi görünen bir taban var. Ama bu normalde e, su değil ama su zannedecek kadar da e, güzel bir sanatla yapılmış, su zannedilen bir görüntü, bir taban. Oraya adımını atınca elbisesi ıslanmasın diye eteğini yukarı kaldırdı. Islanmasın, suya giriyor dedi. Ve keşefet an saqayha, iki bacağını, baldırını bu şekilde ortaya çıkarmış oldu elbisesini yukarı kaldırınca. Bacakları ve baldır, baldırları göründü. Burada su zannettiği için e, ıslanmasın diye elbisesi böyle bir şey yapmayı düşündü. Ancak bu burası bir su değildi. Burası e, su gibi görünen ancak yüzeyi camdan yapılmış, altında da su olan e, bir artık bir taban. Bugün de yapılıyor, bazı yerlerde görülüyor. Altında su var, üstü cam, e, yüründüğü zaman üzerinde, suyun üzerinde yürümüş gibi oluyor. Burada buna benzer bir şey yapılmış. Belkıs suya gireceğini, girdiğini zannederek eteğini yukarı kaldırmış, baldırları iki bacağı görünmüştü. Kâle innehu sarhun mumerradun min kavarir. Süleyman aleyhisselam o öyle yapınca böyle yapma.
O su değil, bastığın yere su değil, ıslanmayacaksın. O billurdan yapılmış bir şeffaf zemindir. Camdan, cam eritilerek artık o kumdan nereden yapılıyorsa o zaman da cam var. Yani cam yapılmış. Ta o zamanlar. Eritilmiş, cam yapılmış. O kadar ilim var. Cam zemin, altında su var. O saydam, şeffaf bir zemindir. Ee, altında su olabilir ama ıslanmazsın. Yürü. Kraliçe bunu işte su zannettiği için e, ayaklarını, bacaklarını açacak şekilde eteğini yukarı kaldırmıştı. Galet Rabbi inni zalemtu nefsi. Bunu da görünce Belkıs dedi ki ey Rabbim, ben nefsime zulmetmişim. Bu ne büyük ihtişam, ne büyük ilim. Çok büyük ilim var, çok büyük bir ihtişam var Süleyman Aleyhisselam'ın devletinde. Ve eslemtu ma'a Süleymana lillahi rabbil alemin. Ben Süleyman Aleyhisselam'ın yanında, Süleyman Aleyhisselam'ın indinde, sarayında e, bu ihtişamı görmem üzerine onların kurmuş oldukları bu zengin medeniyeti e, görmem üzerine e, alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oluyorum. Ben daha önce tabii güneşe tapıyor idi. Orada Müslüman olarak alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oluyorum. Yani Müslüman oluyorum, Müslüman oldum dedi ve İslam olduğunu, İslam'a girdiğini orada itiraf etti. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا أَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ فَإِذَا هُمْ فَرِيقَانِ يَخْتَصِمُونَ. Burada başka bir kıssaya geçiliyor Yüce Rabbimiz. O başka bir peygamberin hayatından örnekler vererek e, yaşayan ümmete ders olmasını talep ediyor. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا اِلَى ثَمُودَ Semud kavmine e, gönderdik, elçi gönderdik. Kimi? Ehâhum salihan. Onların soyundan, sopundan, akrabalarından, içlerinden biri olan Salih'i peygamber olarak seçtik ve gönderdik. Eni'budullah. Ve o da dedi ki ancak Allah'a kulluk edin, Allah'a, sadece Allah'a kul olmaya sizi davet ediyorum dedi. فَاِذَا هُمْ فَرِيقَانِ يَخْتَصِمُونَ. O bu daveti yapınca onun akrabaları ikiye bölündü. Bir taraf kabul etme meyillisi, bir tarafta reddetme meyillisi oldular. İki e, grup oluştu. Kâle ya kavmi lime testa'cilûne bis-seyyi'eti kablel hasene. Böyle olunca Salih aleyhisselam kavmine dönüp dedi ki ey kavmim, neden iyilik varken, nimet varken siz kötülüğe meylediyorsunuz? Nimetsizliğe, azaba, gazaba, helaka meylediyorsunuz. Cennet varken cehenneme meylediyorsunuz. Bu tabi ahirette değil, aynı zamanda dünyada da öyle. Çünkü, çünkü insan dünyada nimetlenenler, nimet görenlerden olursa bir nevi cennete benzer bir hayat içerisinde olacaktır. Ama dünyada terslik dolu bir hayat içerisinde olursa bir nevi cehennemden bir parça olan azabın içerisinde olacaktır. Salih Aleyhisselam da ey kavmim, inkarcılığı tercih ederek neden azabı tercih etmiş oluyorsunuz? Siz teslim olsanız Allah'a, Allah size bu dünyada nimet verdiği gibi ahiret dünyasında da en güzel nimetleri verecek. Siz iyilikten önce kötülüğü tercih eden, kötülüğün bir an önce gelmesi hususunda aceleci davranan bir kavimsiniz. Levla testagfirun levla testagfirun Allah leallekum turhamun. Siz keşke günahlarınızdan tövbe etseniz, Allah'ın sizi af etmesini Allah'tan dileseniz, af edilmeyi sadece Allah'tan dileseniz, İşte o zaman hakkınızda çok güzellikler olacak ve Allah sizi e, af edecek ve merhamete e, merhametiyle muamele ettiği, merhamet ettiği insanlardan olacaksınız. Gelin Allah'a tövbe edin, istiğfarda bulunun. Allah da size merhamet etsin. Ama istiğfarda bulunmazsanız size merhamet olunmayacak. Yani dünyada helak olacaksınız, ahirette de azap olunacaksınız. Bu uyarıyı yaptı. Burada tekrar görüyoruz ki istiğfar, yani e, bağışlanmayı talep etmek, istemek sadece ve sadece Allah'tan olmalıdır. İnsan bağışlanmayı, günahlarının affedilmesini sadece Allah'tan istemelidir. Bazı, bazı insanların yaptığı gibi e, herhangi bir insanın lider olarak görülen, dini lider olarak görülen herhangi bir insanın onun tövbesini kabul etmesi e, talebinde bulunmaması lazım. Bunu niye söylüyoruz? Çünkü bazı insanlar diyorlar ki falancaya gittim, tövbe ettim. Tövbemi ona sundum. Bu tamamen şirktir. Tövbe verdim, tövbe aldım kelimeleriyle ifade edilen durum. İnsanlar zannediyorlar ki o din büyüğü beni affetti. Ben af olunmayı, temizlenmeyi, arınmayı talep ettim. O da af etti, temizledi, beni arındırdı zannediyorlar. Bu Hristiyanlıkta da olmuş, Yahudilikte de olmuş. İnsanlar e, bu tür yanlışlara düşmüşlerdir. Hristiyanlarda karanlık oda vardır. Karanlık odada insanlar tövbe ederler. Papaz onları af eder. Bir para karşılığında. Müslümanlarda da belli e, dini artık merkezler oluşmuş. Gidiyorlar, orada e, tövbelerini veriyorlar, tövbelerini sunuyorlar. Orada günahlarından arındıklarını düşünüyorlar ve belli de bir para veriyorlar, aidat sözü veriyorlar. Bundan sonra sizin merkezinize e, şu kadar aidat vere, vereceğim diyorlar.
O insanlar da çok büyük paralarla çok lüks, deptebeli bir hayat yaşıyor. Onların verdikleri paralarla. Onlar da para vererek cennete gireceklerini, günahlarının affolacağını e, düşünerek bu işi yapıyorlar. Maalesef böyle yanlışlar var. Zor da olsa bunları kabul etmek, söylemek. Bunlar buna benzer, tam olmasa da benzer işler yapılıyor. Ee, ancak bunları anlamak, idrak etmek ve değiştirmek lazım. Tövbeyi e, bir insana sunmak doğru değil. Tövbeyi Allah'a sunmak gerekir. İstiğfarda bulunurken sadece Allah'tan istiğfarda bulunmak gerekir. İnsanların burada herhangi bir e, yetkisi yoktur. Böyle bir af etme yetkisine, senin tövben oldu olmadı, sen af olundun olunmadın şeklinde karar verme yetkisine insan, hiçbir insan, peygamber dahi olsa sahip değildir. İnsanlar bu alışkanlıkları genel itibariyle e, iyice e, bir inanç olarak edindikleri için bunlardan dönmek de zor geliyor. İnsanların atalarından almış olduğu miras, bilgiler, uygulamalar, e, bunları fark etmek, değiştirmek oldukça zor geliyor. E, burada bitirelim vakit daraldığı için. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.